Arkadaşlar şimdi parkur oyununa başlayacağız. İlk önce parkurumuzu göstereyim.
Ben bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Şöyle son burası.
Arkadaşlar.
Sonuna gelene bir hediye vereceğiz. Şimdi Eymen başlıyor. Eymen başla. Bakalım kaç dakikada varacak. Evet. Evet, Eymen altından geçiyor. Hadi Eymen, hadi biraz hızlı ol. Hadi, hadi. Haydi Eymen. Evet.
Nerede?
Sıra Emre'de.
Ben kazandım.
Emre hızlı, hızlı ol.
Ben buraya geçiyorum.
Emre de hızlanıyor. Evet.
Ben üstüne
Evet. Aferin. Sıra ve Miraç'ta.
buraya
Başla Miraç. Evet.
baktım.
Evet, hızlı hızlı hızlı. Aferin sana. Evet.
Ben çok hızlı gittim ama. Ben ben çok ben çok
Hop, parkurun sonuna geldik. Bakalım kazanan kim oldu? Evet, saniyelere baktık.
ne?
Ee, Eymen on sekiz saniyede geçmiş. Miraç on iki saniyede. Eymen de on altı saniyede geçmiş. Yani kazanamız Miraç kazandı.
Ben hayır. Ben on ben on altı değilim. Ben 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 ödülüm nerede ödülüm?
Efendim?
Ödülüm.
Ödülün mü? Daha bir parkurumuz daha var.
Ha.
Şimdi parkurumuza yeniden başlıyoruz.
Ne var?
Bu parkurda kazanan ödülün sahibi olacak.
E o zaman atlaya atlaya.
Evet, atlı atlı yapıyorsun. Tamam mı? Evet, başla.
Oradan atlamak yok.
Evet. Miraç altından geçiyor.
Ben yaklaştı artık.
Evet.
Yakın geldi.
Evet, bitti. Sıra Eymen. Sıra sende.
Ben ama
Evet. Aferin. Bakalım bu sefer kaç saniyede geçeceksin.
ben de gittim.
Hadi Eymen.
Ben gittim. Ben gittim.
Sen de mi gittin? Aferin sana.
Bak.
Aferin Eymen'e.
Şimdi çok hızlı.
Sıra Emre'de. Emre hadi sıra sende.
Ben çok hızlı geçtim. Şimdi ben çok hızlı geçtim.
Evet, daha hızlı geçtin. Çabuk.
Oley!
Eymen.
Bir, bir de ben kazandım.
Emre hadi. Emre hadi bakalım bakalım.
Yok, ben kazandım.
Aferin sana.
Ya da hemen kazandım.
Yavaş atla. Hoppa. Aferin bakalım. Şimdi tekrar saniyelere bakacağız. Bakalım kaç saniyede geçtiler parkuru.
Ama bir, bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Siz bunları yaptınız, biz, biz de istedik sonra. Yanımız çıktı değil mi? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Ve bu başka videodan görüşürüz. Bir şey söyleyeceğim size. Bay bay, görüşürüz. Hoşçakalın. Beğenmeyi unutmayın diyor. İşte kalbimizi yapıyoruz. Hadi birlikte kalp yapalım. Bu benim kalbim. Bakın.
Çok tatlısınız. Hadi bay bay.
Ben, ben çok güzel yaptım.
Görüşürüz. Evet. Hadi bay bay.
Ben güzel, ben güzel yaptım.